Cumhuriyet Mahallesi cezaevi yanı Yasar Abay. Geçen iki tane çekimim vardı benim. Bu çekimlerde herhalde biz kimseye mesaj verememişiz. Öyle anlaşılıyor ki bizi zaten hiç yerine koyan insanlar türenmeye başlamış. Bir de biz araziyi sağda solda Arhavi'de konuşmalar varmış. İşte Yasar Abay kardeşleri, yeğeniyle abisi araziyi peşkeş çekiyormuşuz. Herhalde biz Türkçe konuşmayı ya başaramadık ya kimseye anlatamadık. O proje mühendisi çizen Ali Bey'e de buradan sesleniyorum. Bakın, tekrar söylüyorum. Zemin çakıl, çakıl geçirgen. Bizim de mühendislerimiz var. Bizim de bir takım araştırmalarımız var. Çevreye zarar vermiyormuş. Evet, çevreye radyasyon üretiyor. Radyasyon ürettiğini bildiği halde insanları hiç yerine koyup, hani affedersiniz ot yiyen hayvanlar gibi bizi sayıp da işte hiçe sayan bu insanlara buradan bir daha sesleniyorum. MNG sana sesleniyorum. Git kendi yerinde, villanın yanında yap. Bak ne güzel olur biliyor musun? Hem para kazan hem yatağında yat. Hem de sesini dinle. Değirmen sistemi kuruyormuşlar. Evet. Git kendi villanın yanında yap. Ben belgesel çekiyorum şu anda. Arhavi ve şu dereleri, bu vadileri olarak, şey olarak bunları yayınlayacağım. Ama o günü beklerim. O günü bekliyorum. Biz bir şey söyledik. Ben onda, öteki çekimlerinde ben and içmişim. Beni öldür kardeşim ya. Benim üstümden kepçeyle geç. Beni vur. Bak tekrar söylüyorum. Konuşmalarımı kimse yanıltmasın. Hiçbir şekilde kimseyle alıp vermediğimiz bir şey yok. Hiç kimseyle hiçbir sorunumuz yok. Ama benim arazimi, beni kapalı kapılar arkasında sokaklarda toplantı yapıp da o bazı kesimleri kendilerini çok iyi biliyorlar. O bazı insanlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Lütfen benim adıma değil, benim arkamdan değil, yüzüme gel, yüzüme. Eğer erkekseler, delikanlıysalar yüzüme çıkacaklar. Çıkın halkın önünde. Cumhuriyet Mahallesi'nde ben HES projesi yapıyorum diye. Ben böyle insanın, ben Arabili olduğuna da inanmıyorum ya. Mahallemizi tamamen berbat edip bırakacak. Radyasyon üretiyor. 200-300 metre etrafa çakıl olduğu için. Bakın tekrar söylüyorum. Çakıl olduğu için göstereceğim birazdan. Çakıl olduğu için, toprak olmadığı için geçirgendir. Değirmen sistemi olduğu için burada en az 200-300 metre etrafa ses olarak. Değirmen sistemi. Ben gece uyuyacağım evimde, senin değirmen sistemini dinleyeceğim. Bana zarar verme. Bana zarar verme, gel evimde yemeğini ye, suyunu iç, her şeyini ye. Bana zarar verirsen beni karşında ben and içmişim. Bunun geri dönüşü yok. Ha ben bunu niye çekimimi yaptım? Sağda solda konuşmalar başlamış. İşte onlar kimdir de bilmem nedir de bilmem onlar kim oluyor gibilerinden.
Ben Yasar ABAY. Benim abim de var, yeğenim de var. Peşimde de o kadar büyük kitle var ki. Allah o günleri bize göstersin. O günleri bize göstersin. Ben and içmişim. En büyük ineği kurban keseceğim çoluk çocuğumla bana Allah yaşamayı nasip ederse. Bana kimse zarar veremez. Kimseye zarar vermiyorum. Zarar verdimse bu araziyi de bağış yapacağım o insana. Gelsin bana desin Yasar ABAY zarar verdi diye. Bu araziyi bağış yapacağım, bağış. Ben delikanlı gibi bağış yapacağım. Ama bana kimse zarar veremez. Bana zarar veren kim olursa olsun. Her kimse. Ben buradan sesleniyorum. Cumhurbaşkanı'na, Başbakanı, Enerji Dairesi Başkanı'na yazı yazdım. Daha cevabı bile gelmedi. Nerede? Niye? Niye cevap vermiyorlar bu insanlar? Kimdir ya? Ne istiyorlar bizden? Buraya gelip de yukarıda HES projesini yapamadı. Niye yapamadı? Orada çok evler olduğu için, çok fazla istimlak olduğu için şey yapamadı. Yasar ABAY araziyi peydahlıyormuş. Kim diyor kardeşim ya? Kim diyor bunu ya? Kim diyorsa bana delikanlı gibi gelsin yüzüme söylesin ya. Ben kimseye arazimi peydahlamıyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Hiç kimse konuştuğumu yanıltmasın. Hiç kimse de yanlış anlamasın. Ben arazimi kimseye satmak niyetinde değilim. Bana zarar veren her kimse beni karşısında bulacak. Teşekkür ediyorum. Ama şunu da söylüyorum. Bu belgeseli hazırlıyorum. Buraya bir tane kepçe gelsin. Herhangi bir şey gelsin. Dünyaya, Türkiye'ye, her tarafa, istediğiniz her yere, tüm kanallara, her kanallara buranın rezilliğini, imar iskan planı olan içerisinde, mahalle içerisinde ben burada 2-3 kişiyi görüyorum. Bana diyor ki bana zarar vermiyor ki. Bilmiyor ki adam zararın ne olduğunu. Yarın öbür gün kıçını yıpratsa fayda etmeyecek. Onun için bak tekrar söylüyorum, bana kimse zarar vermez. Ben kimseye zarar vermiyorum. Ben and içmişiz. Bak and içmişiz. Beni öldür kardeşim ya. Üstümden kepçeyle geç. Çek vur beni. Vur kurtul kardeşim ya. Nedir ya? Bu kadar insanı ayak altına almak olur mu ya? Bir de bu ara bir de o kapalı kapılar arkasından o konuşan insanlara sesleniyorum. Hiçbir zaman erkek değilsiniz arkadaş. Delikanlı da değilsiniz. Çıkın karşıma çıkın, benim delikanlı gibi yüzüme söyleyin. Arkamdan konuşmayın. Ben ondan bundan dedikodu duymayayım. Delikanlı gibi bir şeyin varsa, sorunun varsa bana gel. Sorunun yoksa kendin sorununu, kendin aileni, kendin evini, kendi arazin seni ilgilendirsin. Benim arazim kimseyi ilgilendirmez. Hiç kimseyi. Kimseye de kendinizi yağcılık yapıp da peşkeş çektirmeyin. Kimseye de peşkeş çekmeyin kimseyi. Ben kimseye yağcılık yapmış insan değilim.
Ben buradan şunu söylüyorum son olarak. Bakınız, son olarak söylüyorum. Daha bir şey yapmayacağım. Eğer burada HES projesi başlarlarsa, bizi mağdur ederlerse büyük bir çekimim var. Büyük bir çekimim var. Bu çekimi belgesel olarak hazırladım ve ufak tefek bir problemler var. Onları da hazırlıyorum. Bakın şunu söylüyorum. Ben kimseyle alıp veremediğim bir şey yok. Kimsenin de bana zarar vermeye hakkı yok. Bak ben tekrar şunu söylüyorum. Ben kimseye zarar vermişsem bu arazimi bağış yapacağım. Hodri meydan. Gelebiliyor musun? Çıkabiliyor musun karşıma? Çıkıyor musun çarşıda? Belediye imar iskan planı içerisinde HES projesi yapıyorum diye söyleyebiliyor musunuz? Yok. Onun bunun arkasında sığınarak bana bakın. Ben bu arazimi kimseye yedirmem. Kimseye de kendimi hiç yerine koydurmam. Ha diyeceksin ki Yasar Abay kimdir öyle böyle konuşuyor. Ben en büyük ineğimi çoluk çocuğumla yaşamayı nasip ederse kurban vaat etmişim. Bunun ne olduğunu anla, ondan sonra daha çekim yapmayacağım, daha konuşmayacağım. Bunu son olarak konuşuyorum. Ve burada Cumhuriyet Mahallesi insanlarına da sesleniyorum. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ve beni hiç kimse kimse yerine koyamaz. Bilhassa belediye başkanına yanına gittim, kendisiyle konuştum. Bilhassa belediye başkanı mağdur olmayacağımızı söyledi. Delikanlı adam sözünde durur. Kaymakam Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. Doğru konuştuğu için, delikanlılığından dolayı. Saygılar sunuyorum. En son olarak bakınız. Bakınız. Yakın çek oğlum. Bakın. Buraya gelin bak. Bak. Her yer çakıl. Her yer geçirgen. Bu toprak, bu gördüğün toprak, bu çakıl. Bu geçirgen bak. Çakıl, burası çakıl. Bu geçirgen. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimseyi de aldatmasın. Ben şunu söylüyorum. Yasar Abay öldürmeden asla. Saygılar sunuyorum.